Arkadaşlar, az önceki videolarımızda size buradaki şehrin yapısını anlattık. Ama aslında Türk tarihi açısından çok daha farklı bir bu yaylaların, bu dağların bir önemi olduğunu daha önceki yazılarımda anlatmıştım. Kısaca buna değinmek istiyorum. Bu dağların kutsiyeti bizim için şuradan kaynaklanıyor. Birincisi, Orta Asya Türk geleneğinde Yüce Dağ bizim bulunduğumuz yerdeki en yüksek dağı kutsal kabul eder Türkler. Bunun için mutlaka o dağa çıkar, o dağda e, toy yapar, o dağda kurban keserler. Bu bir Türk, Orta Asya Türk geleneğidir. Bir başka özelliği şu, e, Seydi Şehri kuran Seydi Harun Hazretleri Horasan'dan yola çıktı. Hoy kentinden olduğu söylenir. Yalnız kendisi e, yola çıktığı zaman bir manevi işaret üzerine yola çıkar. Bağdat civarında Hazreti Ali Efendimizin torunlarından e, Seyyid Musa Kazım Hazretlerinin yanına e, gider. Ondan manevi e, destur aldıktan sonra kendisi e, ekibiyle, yani halifeleriyle beraber Anadolu'ya doğru seyahat ederler. Seyahatleri sırasında başlarında bir bulut seyreder. Onlara zaman zaman e, yağmur olur, onlara zaman zaman gölge olur ama asıl amacı yerleşeceği yeri gösteren işaretidir. İşte o menakıbnamelerde geçer. Menakıbnamede diyor ki Küpe Dağı'nın üzerine geldi ve o bulut kondu. O sırada Seydi Harun Hazretleri bizim yurdumuz burasıdır dedi ve şimdiki mezarının olduğu yere dergahını kurdu. Manavgat tarihi açısından bunun bir başka önemi var tabii ki. Seydi Harun Hazretleri orada dergahını kurduktan sonra kırk tane halife yetiştirdi. Bu kırk halifeden bir tanesi Seyyid Zekeriya Hazretlerini de Manavgat'ın irşadı için bin üç yüz yılında gönderdi. Seyyid Zekeriya Hazretleri de Manavgat'a geldi. O da bir manevi işaret üzerine Şeyhler Mahallesi dediğimiz köy dediğimiz Şıhlar'a yerleşti ve dergahını oraya kurdu. Ve o dergahını kurduktan sonra onunla beraber Anadolu Türkmen evliyaları bu bölgeye geldiler. Kayıtlara göre Manavgat Evliyaları adlı kitabımızda yazmıştık. Üç tane dergah ve zaviye kuruldu. Buraların, bu toprakların, Torosların edebi bir mülk olmasını, Türk yurdu olmasını sağlayan bu azizlerdir. Onun için Küpe Dağı sadece yaşanmış bir e, felaket değil. Bakınız, İdrisli Cemal abimiz bize dedi ki burası şehitlik diyor. Yani buna bir kutsiyet atfediyor. Bu Türk'ün e, öz ruhunda yatan bir duygu. Onun için bu biz bölgeyi çok ayrı bir gözle görüyoruz. Burayı sadece dağ, taş, ova, sıradan bir e, yayla olarak görmüyoruz. Buranın manevi etkileri var. Buranın manevi e, atmosferi var. E, mümkün olsa hepinizin bu atmosferi yaşamasını dilerim. E, hepinize teşekkür ederim.